Üçüncüsü fizibil olacak. Yani bir kitabı herkes 10 liraya satarken sen 15 liraya satamazsın. Hesap ona göre yani maliyet hesabını iyi yapacaksın. Dördüncüsü pazarlamanı güzel olacak. En güzel malı yaparsın ama pazarlaman zayıfsa yani bir şey olmaz. Beşincisi de hepsi hep bu birinci maddeler aslında tefviz, yani tefvizi umur Allah'a tefviz edeceksin. Başarı Cenab-ı Hak'tan. Ben yaptım da param böyle böyle çalıştım, böyle çalıştım. Bunlar hikaye. Allah nasip etmezse ne paran işe yarar, ne aklın işe yarar, ne pazarlaman işe yarar. Allah'a Allah'a güvenecek. Her şeyden önce Cenab-ı Hakk'a sığınacaksın yani. Demek ki ticari hayatın 5 prensibi var Musa Efendi'nin gözünde. Önce Allah'a tefviz etmek. Bir. İkincisi sermaye. Krediyle iş yürümez. Batıyorsun ondan sonra. Sermaye olacak. Sermaye kadar iş yapacaksın. Üçüncüsü kaliteli olacak mal. Yani dördüncüsü hep fizibil olacak. Fizibil diyorlar ya. Yani herkes bu kalemi 3'e mal ediyor. Sen 4'e mal edersen satamazsın. Bu da neye ilgili? Kiranı etkiler, burada personeli etkiler, bir sürü şey etkiler yani. Ondan sonra da güzel bir pazarlama olacak. Bu 5 maddeye dikkat edilirse, Cenab-ı Hak o birinci maddede tahakkuk ederse ticaret olur işte o zaman. Allah bereket verir.